Memur-Sen Avantaj'ı birlikte büyütmeye devam ediyoruz. Yüzlerce marka kurum ve iş yerini bünyesinde bulunduran Memur-Sen Avantaj uygulamamıza binlercesini daha ekleyerek ülke genelinde 30 binin üzerindeki iş yerini de hizmete açıyoruz. Memur-Sen Avantaj kampanyalarından nasıl faydalanabilirim? Uygulamayı indirmek. Mobil uygulamayı App Store ya da Play Store'da Memur-Sen Avantaj yazarak indiriniz. Veya sendikalarımıza ait dijital kimlik uygulamasında Memur-Sen Avantaj bölümüne tıklayarak telefonunuza indirebilirsiniz. Kayıt işlemi. İlgili alanları doldurarak Kayıt ol butonuna tıklayınız. Telefonunuza gelen onay kodunu giriniz. Markaların işbirliğiyle Memur-Sen'in avantajlar dünyasına hoş geldiniz. Kimlik karekod kampanyaları. Alışverişinizi yaparken ödeme sırasında dijital kimliğinizi veya markanın kampanya detaylarındaki kare kodu göstererek indirimden yararlanabilirsiniz. Alışveriş öncesi kullanım şartlarını mutlaka okuyun. Otel kampanyaları. Tatil siteleri indirimleri hariç iş, gezi veya seyahatleriniz için 81 ilimizi kapsayan 1000'e yakın otelle üyelerimize özel fiyatla konaklama seçeneği sunuyoruz. Otel rezervasyonları sadece 0312 911 1955 Memur-Sen Avantaj Çağrı Merkezi aranarak yapılabilir. Akaryakıt kampanyaları. Akaryakıt kampanyalarından faydalanmak için kampanya görseline tıkladığınızda açılan formu doldurarak aracınızı sisteme tanımlayın. Telefonunuza gelen doğrulama kodunu giriniz. Kredi kartı bilgilerinizi girip talimat ver butonuyla kredi kartınızı sisteme tanımlayınız. Ön provizyon tutarındaysa aylık kullanım limitinizi belirleyiniz. Ön provizyon alt limiti 250 TL'dir. Yakıt alımınızı gerçekleştirirken telefonunuza gelen SMS'teki linke tıklayarak onay veriniz. Kırmızı Online. Kırmızı Online kampanyalarında dilediğiniz kategoriden dilediğiniz markayı seçiniz. Satın almak istediğiniz hediye kartı ya da indirimli ürünü sepetinize ekleyin. Adres detayında adres bilgisini girdikten sonra sepeti onaylayın. Ödeme bilgileri alanını doldurarak Ödeme yap butonuna tıklayınız. Kredi kartı bilgilerinizi bir defa tanımlamanız yeterlidir. Tebrikler, siparişiniz oluşturuldu. İndirim oranı uygulanarak hesaplanan tutarla birlikte alışveriş kodunuz SMS yoluyla tarafınıza iletilecektir. Gıda, giyim, yemek. Gıda, giyim, yemek kampanyalarından yararlanmak için gıda, giyim ve yemek kategorisine tıklayınız. Açılan ekrandan bulunduğunuz ili veya ilçeyi seçiniz.
Sağ alttaki Keşfet butonuna tıklayarak kampanyadan faydalanabileceğiniz işletmeleri harita üzerinde görüntüleyebilirsiniz. Bulunduğunuz işletmede ödeme aşamasına geçtiğinizde ödeme işlemini tamamlamak için Ödeme Yap butonuna tıklayınız. Açılan ekranda daha önce sisteme tanımladığınız kayıtlı kartınızı kullanabilir veya Yeni Kart Ekle butonuna basarak yeni kart bilgilerinizi ekleyebilirsiniz. Bu işlem bir defaya mahsus yapılmaktadır. Sonraki işlemlerde kayıtlı kart bilgilerinizle doğrudan ödeme işlemine geçebilirsiniz. Bu alanda bulunan işletmelerde Metropol'ün POS cihazından QR kodu tarayarak ya da POS cihazındaki kodu girerek ödeme yapabilirsiniz. Seçim yaptıktan sonra işlemi hızla gerçekleştirebilirsiniz. Ödeme tamamlanmadan önce işlem tutarını, ödemede kullanılacak kartı ve toplam puanınızı görebileceğiniz satış özeti ekranına yönlendirilirsiniz. Eğer puan kullanmak isterseniz tutar girebilir, ardından ödemeyi tamamla butonuna tıklayarak indirimden faydalanabilirsiniz. Tebrikler, işleminiz başarıyla tamamlandı. Bu ekranda yaptığınız işlemden kazandığınız puanları görebilirsiniz. Biriktirdiğiniz puanları tüm kategorilerde dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Nasıl ödeme yapılır? Gıda, giyim ve yemek sektöründe bulunan herhangi bir iş yerinde ödeme noktasında Metropol'ün POS cihazından ödeme yapmak istediğinizi belirtiniz. Uygulamada TL butonuna basın. QR veya kodu POS cihazına okutun. Satış özetini kontrol edin ve ödemeyi tamamla butonuna basarak işlemi sonlandırın. Biriken puanlarınızı dilediğiniz alışverişinizde kullanabilirsiniz. Sendikalarımızı bugünden geleceğe hazırlıyoruz.